Türkiye'nin en renkli, en estetik fuarlarından, etkinliklerinden biri olan IAAF İstanbul Sanat ve Antika Fuarı'nın ön izleme ve açılış gününü yaşıyoruz şu an. Fuarımızda bu sene değişik bir renk var. IAAF İstanbul Sanat ve Antika geçmişin estetik değerlerini günümüz estetik değerleriyle harmanlayan bir fuardı. Artık Babylon IAAF'la birlikte geleceğin estetik değerlerini de burada izleme imkanımız olacak. Babylon bir NFT market pazar yeri. Bizim isim sponsorumuz oldular. Ve gelecekte sanatın biz orada dijitalde şekilleneceğini de düşünüyoruz. O yüzden iyi bir evlilik oldu. Ben Babylon yöneticilerine teşekkür ediyorum. Fuarda oldukça yoğun etkinliklerimiz var. Sanatseverlere büyüleyici bir 5 gün yaşatmayı umuyoruz. Gerçekten tüm dünya çok zor günlerden geçiyor. Covid bu tip etkinlikleri yapmamızı engelledi. Ama çok güzel bir tarihe kaydık. Sonbahar ayrı bir güzellik. Bundan sonra bu tarihte ilerleyecek, devam edecek fuarımız. Şu an antika bölümünde yaklaşık 40 tane antika firması var. 10 civarında mücevher firması var. Antika mücevherlerle katıldılar. Artı olarak işte bir 40-50 civarı galerimiz var. İran'dan galeriler katıldılar. Azerbaycan Kültür ve Turizm Bakanlığı fuarımızda yer aldı. Ukrayna Kültür Bakanlığı yer aldı fuarımızda. Fuar saat her gün, pazar akşamı hariç her gün saat 10 ile 20 arasında gezilebilir. Perşembe, cuma, cumartesi günleri. Pazar günü 18'de kapatacağız. Tüm sanat ve antika severleri IAAF İstanbul, Babylon IAAF İstanbul Sanat ve Antika Fuarı'nı ziyaret etmeye davet ediyorum. Bugün çok büyük yoğun bilgi vardı. Gerçekten çok ciddi bir özlem oldu açık insanlar tarafından. Bu ilgi artarak devam edecektir diye düşünüyorum. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum sizlere de.